Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün patlıcanın en güzel hallerinden biriyle karşınızdayım. Sosu o kadar güzel ki hem de kızartmadan fırında köfte ile birleşecek altındaki sosu yanındaki kuskus pilavıyla harika bir menü oluşturacağız. Çok şık bir tabak olacak bildiğimiz azıcık malzemeyle. Hazır mısınız? Öncelikle köftemizi yapmaya başlıyoruz. Şöyle dört yüz gram kıymam var. Köfteye soğan ve sarımsak koyacağım. Püre olan sarımsak ve soğanı şöyle kıymayla buluşturuyorum. Biraz galeta unu ya da panko olabilir, ekmek kırıntısı olabilir. Bir tane yumurta. Sıra geldi baharatlara. Biraz tuz, karabiber, kimyon ve toz kırmızı biber. Hepsini karıştırıp yoğuruyorum. Köftenin olduğu belli, toparlandı ve vurduğumda dağılmıyor. Bu yemeği köfte yapmadan biraz sonra hazırlayacağımız patlıcanla da yapabilirsiniz. Ama ben arasında biraz da köfte olsun istedim. Şimdi köfte biraz dinlenirken biz patlıcanın sosunu hazırlayalım. Patlıcanın o güzel sosu için bolca sarımsağı öncelikle eziyoruz. Biraz soya sosu. Şöyle bir tutam şeker. Bayağı acı pul biber, yani bayağı çili biber gerekiyor. Acı olması lazım. Ve zeytinyağı. Muhteşem bir sos oluyor. Patlıcana çok yakışıyor. Şimdi patlıcanları dilimleyeceğiz. Şöyle biraz kalın kalın kesiyorum. Patlıcanları dilimledikten sonra üzerlerine şöyle çizikler yapıyoruz. Hem sosu çok güzel çekiyor hem de görseli mükemmel oluyor. Ve sosu bol bol patlıcanları şöyle sürüyorum. Şöyle yağlı kısmından da etrafına ve altına sürüyorum patlıcanın. Patlıcan yağ seviyor. Patlıcanlar hazır. Patlıcanın acı suyunu almadınız dediğinizi duyuyorum. Sorularda yazacak mutlaka. Hiç gerek yok. Gerçekten hiç öyle acı falan olmayacak. Tabii ki acı olacak çünkü acı pul biber koyduğumuz için acı olacak. Şimdi de köfteyi de yapıyorum. Hepsini aynı tepside fırına vereceğim. Hem kolay hem çok lezzetli ve sonuçta da çok şık olacak, inanın. Önce bezeleri ayırıyorum.
İlk önce böyle porsiyonlama yapmayı da rahmetli Cemal Usta'dan öğrenmiştim. Şeflerin şefi, aşçıların aşçısı rahmetli. Gerçekten emeği üzerimde büyüktür. Ondan çok şey öğrendim. Ee, ilk önce derdi ki porsiyonlayın, ondan sonra yapın. Gerçekten böylece her şey eşit oluyor. Gramajını da ayarlamış oluyorsunuz. Önceden ısıtılmış iki yüz derece alt üst ayardaki fırına gidiyor ve bir güzel kızarıyorlar. Patlıcan ve köfteler kızarırken yanına da şöyle güzel bir kuskus yapalım diyorum. Suyumuz kaynadı. İçerisine de biraz tuz. Makarna haşlanır gibi haşlansınlar. Kuskus da pişerken şöyle köfte ve patlıcanların altına o acıyı da azaltacak, biraz ferahlatacak bir yoğurt sosu yapmak istiyorum. Biraz süzme yoğurt, içine biraz tuz, minicik bir sarımsak, şöyle biraz da tahin, çok azıcık da limon suyu. İşte sosumuz hazır bile. Yoğurt sos da hazır. Kuskusun da şöyle tam bir dakikası kadar kaldı. Bu arada üzerini süslemek için de hem de lezzet versin diye biraz dereotu ve taze soğan doğrayacağım. İnanılmaz kolay. Gördüğünüz gibi hemen köfteyi, patlıcanı yaptık, fırına attık. Kuskus bir yandan, sos bir taraftan. Yani, e, sanki Fas'ta çok güzel bir yemek yiyor gibisiniz değil mi? Kuskus da oldu. Onu da süzelim. Tencereyi tekrar ocağa alıyorum. Biraz tereyağı. Çok az da zeytinyağı. Kuskusları da ilave edelim. Kuskus tamam, patlıcanla köfte de tamam. Şimdi tabağımıza servis yapma zamanı. Güzel yoğurt sosumdan alıyorum. Yanına da biraz kuskus. Ben kuskus çok severim gerçekten. Bakar mısınız? Orta Doğu'da yani yabancılar buna e, pearl kuskus diyor. Yani inci kuskus. Bizim bulgura onlar kuskus diyorlar. Bence de inci tanesi gibi çok güzeller. Genelde biz salatasını yapıyoruz ama bence bayağı bir kullanmalıyız makarna gibi. İşte patlıcan ve köfteler de oldu. İkisi de aynı anda piştiler gördüğünüz gibi. Çünkü boyutlarını da hemen hemen eşit yapmıştım. Bir köfte, bir patlıcan. Şöyle biraz da dereotu ve taze soğan.
Biraz da patlıcanlara hazırladığımız sostan bir dokunuş olsun hem de güzelce parlatsın. Bu akşam bizim yemeğimiz hazır. Bakalım görüntüsü çok güzel oldu. Peki dokusu nasıl? Buyurun gelin efendim. Önce şu güzel soslu patlıcana bakalım. Of, pamuk gibi pişmiş. Bakar mısınız şuna? Bildiğiniz bir pamuk. Şöyle dokusunu size gösterebilirim. Altında güzel tahinli yoğurt sos. Köfteler de aynı şekilde. Of of, sulu sulu. Şunların içine bakar mısınız? Sulu sulu bir köfte. Yanında müthiş inci taneleri güzel tereyağlı bir kuskus pilavı. Hep bildiğimiz lezzetler patlıcan köfte, kuskus, yoğurt ama sunumu farklı oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz yemekler daha da fazlalaşsın, gelsin diyorsanız da lütfen bana yazın ki ben de bu tarz tarifleri sizinle paylaşayım. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane küçük zil butonu var. İşte ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek, bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli tariflerle buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.